Merhaba arkadaşlar. Bugün hepinizle birlikte çekilişimiz var. Yaklaşık 150 tane katılımımız var. Bütün arkadaşların isimleri bu şekilde. Çekilişimizin hediyeleri Meizu sporcu kulaklığı. Ondan sonra AirDots verecektik. AirDots kalmadığı için bu powerbank'ı vereceğim ikinci kişiye. Üçüncüye 100 lira, dördüncüye 50 lira, beşinciye 25 TL olarak şekilde hediyelerimiz var. Bu çekilişimiz ilk 15.000'de yapılacaktı. İşte affınıza sığınarak bu korona yüzünden İstanbul'da ben takılı kaldım. Daha sonra da çekilişi yapamadık. Dükkandaki işler, kargolar derken ancak bu zamana denk gelebildik. Burada isimli olan yazılan arkadaşlar var. Sırasına göre dizmişiz. O yüzden bu kadar uzun sürdü. İsimlerimiz bu şekilde. Çekilişimiz 151 tane katılım olmuş. Dediğim gibi bu sadece eski bir çekiliştir. İsimlerimiz bu şekilde. Buradan yazıyor. Başlıyoruz buradan mesela. 1, 2, 3, 4, 5 diye gidiyor. Arkadaşlar çekilişe katılanlar buradan isimleri takip edebilirler. Yarışmamız sadece, hatta çekilişimiz sadece şeffaf bir şekilde yapılacak. İsmi yazılan arkadaşların bütün isimlerini katlayıp bu şekilde siyah poşetimize atacağız. Ondan sonra karıştırıp çekeceğiz. Dediğim gibi çekilişimizde birinci olan kişiye şu kulaklığı vereceğiz. İkinci kişiye Redmi Powerbank vereceğiz. Orijinal. Üçüncü kişiye 100 lira, dördüncüye 50 lira, beşinciye 25 lira. Ha, Mi Band 4'ü niye kattım? Mi Band 4, Mi Band 3, bir de yeni nesil Power Band 2 içinde bir dahaki çekilişimizde hediye olarak dağıtacağız. Arkadaşlar şimdi tekrardan kağıtlarımızı katlayıp poşete atıp başlıyoruz. Şimdi isimlerimizi atalım hemen. Hemen katlayıp içine atalım. Arkadaşlar yardım etsinler el birliğiyle. Şu şekilde isimlerimizi atıyoruz. Bu isimleri kesmemizdeki amaç, maksat herkes ismini görsün. Haksızlık olmasın. Yaklaşık 3 aydır bekleniyor bu çekilişimiz.
Evet arkadaşlar, sayımız bu şekilde. Devam ediyoruz. Kağıtlarımızı atıyoruz poşetlere.
Katılım ne kadar?
Şu an katılımcı sayımız 63 kişi oldu. 17.000 kişilik grupta 60 kişi bence hiçbir şeydir.
Arkadaşlar yakında YouTube kanalı açıyoruz.
Evet arkadaşlar, diğer arkadaşım dediği gibi Türkiye'de ilk cihazları getirdiğimiz için artık bunların ön bir incelemesini yapacağız. Kutu açılışlarımız olacak. YouTube'dan Ahmet Mardin yazmanız yeterli. Oradaki gruba üye olduğunuz zaman eski videolarımızdan tutun yeni videolarımıza kadar tüm videolarımızı izleyebileceksiniz.
Çekilişleri oradan yapacağız.
Kemal Apak var. En çok çekiliş konusunda beni sıkıştıran arkadaşım o var. Arafat İpek var. Arkadaşlar çekilişlerimize bundan sonra inşallah hız vereceğiz. Katılımınızı bekliyorum. İsmi olmayan arkadaşlar, bu eski çekilişimiz. Hani 10.000'den 15.000 olan sayımızdı. Önceki paylaşımlarda linki paylaştım. Oraya bakabilirsiniz. Hani ben arkadaşları davet ettim ama ismim yok diyen varsa buyursun gelsin. Biraz uğraştırıcı oluyor. Arkadaşlardan da özür diliyorum. Bu kadar zahmet verdik ama dediğimiz gibi şeffaf olması adına. Buyurun arkadaşlar, Ahmet Mardin Telefon Pazarı Facebook'tan da bakabilirsiniz. İsmi yazılı olan arkadaşları bundan önceki paylaşımlarda kağıt olarak paylaştım. Videonun başında çektim. Hala çekiyoruz. Dediğim gibi bütün kağıtlar burada. Ne eksik ne fazla. Ben yokum diyen arkadaşlar, dediğim gibi listeye bakın. Sadece evet arkadaş demiş. Doğrudur. İsteyen arkadaşa parasını gönderirim. İsteyene de cihazda indirim yaparız. Hiç sıkıntı yok bu konuda. Bana verecekleri sadece bir IBAN numarasıdır. Ya da parasını kargo paketine kadar göndeririz. Kargosunu kendisi öder. 25 lira çekilişimizde 18 lira kargo ödeyecek. Az kaldı arkadaşlar. Sadece dediğimiz gibi buyurun çekilişimiz, kağıtlarımız az kaldı. Buruşturup buruşturup içine atıyoruz.
Bu konuda bize 3 tane arkadaşımız yardım ediyor. Üçüne de çok çok teşekkür ediyorum. Onların fikirlerinden, emeklerinden de yararlanıyoruz. Dediğim gibi çekilişimiz canlı yayında olacak. Çekilişimizde tekrar söylüyorum. Birinci arkadaşımıza orijinal Meizu kulaklık. İkinci arkadaşımıza Redmi'nin orijinal powerbank'ını veriyoruz. Üçüncüye 100 lira, dördüncüye 50 lira, beşinciye 25 lira. Bir dahaki çekilişimizde ise Mi Band 4 ve Powerbank olacak. Mi Band 3 olacak. Evet arkadaşlar, çekilişimiz tamam. Şimdi bunları iyice karıştırıyoruz. Şimdi bu arkadaşımız ilk birinci kişiyi seçecek. Meizu akıllı kulaklığı kim kazanmış? Meizu'nun kulaklığını ilk çekecek kişinin ismini bakıyoruz. Buradan İbrahim Öztürk ikinci sırada. Meizu kulaklığımızın sahibidir. İbrahim Öztürk bize özelden ad ve soyad bilgilerini, adres bilgilerini göndersin. Hediyesini göndereceğiz inşallah. İkinci kişinin ismini hemen bakıyoruz. Bunlar ise AirDots kulaklık vardı. Kulaklık kalmadığı için Redmi'nin Powerbank'ini hediye edeceğiz. Powerbank 10.000'lik. Ömer Deligöz. Evet arkadaşlar, Ömer Deligöz bize Facebook'tan ulaşabilir, WhatsApp'tan ulaşabilir. Redmi Powerbank'ını hediye ediyoruz. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bu ikinci hediyemiz. Üçüncü hediyemiz ise 100 TL. 100 TL ya indirim olacak ya da 100 TL'sini kendisine IBAN numarasına göndereceğiz. 100 TL kazanan arkadaşımız Özgür Kır. Evet arkadaşlar, Özgür Kır arkadaşımıza 100 TL'sini de inşallah gönderiyoruz. Helal hoş olsun. Emekleriniz için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar dördüncü kişimiz, dördüncü ismimiz. Bu arkadaşa da 50 TL göndereceğiz. Bu ilk çekilişimiz. Biraz fakir davrandık ama inşallah öteki çekilişlerimizde biraz cüretkar davranacağız. Fatih Karakaya 50 TL göndereceğiz kendisine. 50 TL'sini inşallah IBAN numarasına göndereceğiz. Kendisine teşekkür ediyorum. Son adayımız 25 TL alacak. Arkadaşın ismini çekeceğiz. Evet arkadaşlar, son arkadaşımız. Ona da 25 TL'sini göndereceğiz. Buyurun, onun ismi de hemen bakıyoruz. Burak Derya. Evet arkadaşlar, 25 TL'sini göndereceğiz. Ona da kendisine teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, burada saydığımız 4 tane hediyemiz var. Birinci İbrahim Öztürk Meizu kulaklık. İkincisi Ömer Deligöz Redmi Powerbank. Dördüncü Özgür Kır 100 TL'sini. Fatih Karaya 43 numarasına 50 TL. Ondan sonra Burak Derya'yı da 140 numaradan kendisine 25 TL. Evet arkadaşlar, bu çekilişimiz bitti. Katılan herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki çekilişimizde Redmi'nin ikinci nesil Powerbank'i olacak.
Mi Band 4'ümüz olacak ve Mi Band 3'ümüz olacak. Ve daha yüksek hediyeler hepinizi bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.